Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bohem Köşe projemizin son aşamasındayız artık, son videomuz. Ee, bu videomda da size e, bir mumluk ve bir vazo yapacağım. Bunun için önce vazomla başlıyorum. Vazomu yine seramik görünümü verebilmem için beyaz boya ve karbonat kullanarak boyuyorum. Boyamın içine iki çay kaşığı karbonatımı koyduktan sonra bir güzel karıştırıyorum. Boyamaya başlıyorum. Evet, vazom kururken ben aynı şekilde mumluk yapacağım. Kasemi boyuyorum. Evet, yine aynı şekilde boncuklarımızı yaptığımız boyamızla, daha önceki çalışmamda yapmıştım bir önceki videomda. O renkle tekrar hafif hafif kenarlarından geçiyorum. Ve vernikliyorum. Vernikleri kuruduktan sonra süsleme aşamasına geçeceğim. Kuruyan vazolarımızın artık süsleme zamanı geldi. Benim elimde daha önceki projelerimden kalan püskülüm vardı. Onu takacağım e, vazoma. Ve yine doğal rafyadan faydalanarak ağız kısmını kavanoz görüntüsünden alacağım. Az bir şey sıktıktan sonra Sarmaya başlıyorum. Ve şunu buraya yapıştırıyorum. Vazomuzun süsleme işlemi bitti. Şimdi mumluğumuza geldi sıra. Mumluğum için de aynı şekilde yine doğal rafyadan faydalanacağım. Ve yine aynı şekilde daha önce yapmış olduğum boncuğumu takacağım üzerine.
Evet, bugünkü çalışmalarımız da bitti. Hazır. Mumluğum ve vazomu da hazırladıktan sonra artık sunuma geçebilirim. Bohem tarzı hazırlamak istediğim köşemin bütün objelerini tamamladıktan sonra sunumdayım. Evet sevgili arkadaşlar, objelerimi sehpaya, çerçevelerimi de duvara taktım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.